Tekrardan merhabalar. Parabolümüzün ikinci videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda neler yapacağız? Tepe noktası ve simetri ekseni sorularından bahsedeceğiz. Kısım kısım ayırmıştım. Bu kısımda tepe noktası kısmı arkadaşlar. Hemen sorularımıza geçelim. Evet, bakın burada ne anlatmışım ben? Bir şeyler çizmişim, karalamışım kendi kendime, acaba neler yapmışım? Dik koordinat sistemi üzerinde bir adet parabol grafiği çizmişim. Bakın bu parabolün şekli, artık bunu öğrendiniz. Burada demişim ki x eksenini kestiği noktalar x bir ve x iki noktaları olsun. Bunu tam şurada en aşağıdaki noktadan şöyle bir şey çizdiğimde, bir doğru çizdiğimde sağında ve solunda iki eşit uzunluk olur. İstersen buraya bak, yine eşittir. İstersen şuraya bak, yine eşittir. Biz buraya ne diyoruz biliyor musunuz şu doğruya? Bu doğruya biz simetri ekseni diyoruz. Mesela şurası işte R yazmışım ya ben buraya. Buranın iki olduğunu düşün. Simetri ekseni nedir derse x eşittir iki doğrusudur diyeceğim. Burası beş olsa x eşittir beş doğrusudur diyeceğim. Peki bu R bizim neyimiz oluyormuş bakın. Parabolümüzün en altındaki noktaya biz tepe noktası diyoruz. Ya da parabolümüzün kollarının aşağı doğru olduğunu düşünelim. En üstündeki noktaya yine tepe noktası diyoruz. İkisi de tepe noktası. Sadece bu minimum değer oluyor. Bu maksimum değer oluyor. Tamam mı? Bunu karıştırmayalım. Max da olsa min de olsa tepe noktası vardır. Peki tepe noktamızın koordinatlarını nasıl buluyoruz biz? Önce R'yi bulacağız her zaman. Eğer sen x bir ve x ikiyi biliyorsan ikisini toplayıp ikiye böldüğünde R'ni bulabilirsin. Bakın şuradaki gibi. Ya da x bir ve x ikiyi bilmiyorsun. Sen şeyi biliyorsun. E, fonksiyonunu biliyorsun. Ax kare artı bx artı c. Bunu verdiyse sana buradan A ve B'yi kullanarak R'ni bulabilirsin. Şuradaki gibi. Neymiş bizim R'miz? Eksi B bölü iki A'ymış. Bu R'yi bulduktan sonra fonksiyonda x yerine R yazarak neyi buluyormuşuz arkadaşlar? K'yı buluyormuşuz. Bu da bizim tepe noktamızın koordinatları oluyormuş. Tamam mı? Hemen bunu şimdi soru kısmına geçelim. Evet, bakalım soru kısmında ne varmış? Geçebilirsek geçeceğim. Evet. Burada bir adet sorumuz var. Ne demiş? Aşağıdaki şekillerde bir parabolün, parabolün farklı kısımları verilmiştir. Evet, parçalanmış. T tepe noktasının apsisi ikidir. Ha. Şimdi bunları birleştirelim. Şu altı şurasıdır değil mi? Bunu böyle eklediğinizde tabii ben tam ekleyemedim de buranın altı olduğunu düşünüyorum. Şurası N. Bunu böyle devam ettirdiğimde burası da N'ymiş. E biz şey bilmiyoruz mu? Şu tepe noktamızın apsisi dediğimiz yer şurası. Bu iki eşit parçaya bölüyordu ve bunu bulurken nasıl buluyorduk? Şu iki noktayı toplayıp ikiye bölerek buluyorduk. Bizim apsisimiz ikiymiş ya. O zaman iki eşittir n artı altı bölü iki yazabilirim ben. Buradan içler dışlar yaparsam dört eşittir n artı altı. N'miz ne olur o zaman? Eksi iki olmuş olur. Evet. İstersen şöyle de yapabilirsin. iki ile altı arasında ne kadar bir mesafe var?
Dörtlük bir mesafe var. O zaman burada da dörtlük bir mesafe olması lazım. ikiden dördü çıkarırsan eksi iki olacak. Tabii bizim e, burası eksi iki olmaz. Şurada bir yerde olacaktı da. Yani bunu böyle uzatamayacağım için. Tamam. Evet, bu soru bu şekildeymiş. Hemen diğer sorumuza bakalım. Parabolünün ağı fazla mı atladık? Evet, bir geri gelelim. Hı. Parabolümüzün tepe noktasının koordinatlarını bulalım. Biz tepe noktası için ne dedik arkadaşlar? R'ye K dedik. Şu R'yi nasıl buluyoruz? Hemen yazalım. Eksi B bölü iki A olarak buluyoruz. Hemen bakıyorum. B dediğim iki. Eksi iki bölü iki A. E, A'mız bir. O zaman iki kere bir iki. Yani buradan ne oluyor bizim R'miz? Eksi bir oluyor. Bu eksi biri burada yerine yazarsan f eksi bir eşittir K olacak. Hemen bunu da hesaplayalım. Bakın şu an ilk soru olduğu için tek tek yazıyorum. Eksi birin karesi bir, eksi iki, eksi altı. Buradan bir eksi sekizden ne olacak? Eksi yedi. Yani R'yi eksi bir, K'yı eksi yedi bulduk. O zaman bizim tepe noktamız eksi bire eksi yedi noktası olmuş oldu. Evet, bu da bu şekildeymiş. Geçerse inşallah buna da bakacağım. Evet. Yine tepe noktası var. Bakın diyor ki tepe noktası x ekseni üzerindeyse. X ekseni üzerinde olan bir noktanın y'si neydi arkadaşlar? Sıfırdı. O zaman bakalım. Şimdi burada y dediğimiz şimdi işte R'ye K ya. O zaman şu ikinci bileşenin sıfır olması gerekiyor. Tamam. Önce bir R'yi bulalım. R neydi? Eksi B bölü iki A. Yani eksi üç bölü A'mız eksi bir. O zaman iki ile çarparsam eksi iki olur. Buradan R'miz ne oldu? üç bölü iki oldu. Şimdi bu R'yi x gördüğüm yere yazdığımda sonucumun sıfır çıkması gerekiyormuş. Hemen yazalım. Eksi x kare diyor. Yani üç bölü ikinin karesi artı üç çarpı üç bölü iki eksi m eşitmiş sıfıra. Buradan eksi dokuz bölü dört artı dokuz bölü iki eşittir m diyelim. Direkt m'yi öbür tarafa gönderdim. Bunu iki ile çarparsak on sekiz bölü dört yapar. dokuz çıkarsa dokuz bölü dört olur m'miz. Evet. Bunu da bulduk. Hemen diğer sorumuzu atlayalım. Geçerken biraz bilmiyorum çok yavaş geçiyor. Parabolünün tepe noktası üçe beş yani R'ye K. Hemen R dediğim ne? Bak ben yazıyorum, üşenmiyorum. Sen de yaz arkadaşım. Eksi B yani on iki bölü iki A. Bu neye eşitmiş? üçe. Sen on ikiyi neye bölersen üç olur. dörde bölersen o zaman alt taraf dört olmalı. Yani A buradan ikiymiş. Tamam. Sonra neye bakacağım? A'yı bulduk. C'yi bulmak için şunu kullanalım. üç yazdığımızda sonucumuzun beş çıkması gerekiyormuş. Hemen üç yazalım x yerine. A'nın iki olduğunu biliyorum. üçün karesi dokuz. on iki çarpı üç artı C eşittir beş çıkacak. Burası on sekiz.
Burası ne olacak? Eksi on sekiz. Eksi on sekizi bu tarafa gönderirsem C eşittir yirmi üç. A ile C'nin çarpımını istiyor. Yani iki çarpı yirmi üçten cevap kırk altı. Evet. Eğer işlemlerde hata görürseniz arkadaşlar yorum kısmından yazabilirsiniz. Düzeltiriz. Fx'in en küçük değeri Gx'in en büyük değerine eşittir. Hmm. Şimdi şuraya bakıyorum bak. Fx'im pozitifle başlıyor. Öbürü negatif. O zaman Fx'im benim kollar yukarı, öbüründe de kollar aşağı olan bir parabol. O zaman şu alttakinin zaten en büyük değeri var. Üsttekinin de en küçük değeri var. Bunlar diyor birbirine eşittir diyor. Bunlar zaten ne? R'ler değil mi? Tepe noktaları değil mi? O zaman R'lerini bir bulalım. Hatta şöyle yazayım. T, R, K. Yani <clears throat> en küçük değeri dediğim benim değer olan K olacak. Burada da aynı şekilde T, R, K. Bunun da K'sını bulacağım ve birbirine eşitleyeceğim. Üst taraf için R'yi buluyorum. Ona R bir diyeyim. Eksi B bölü iki A. Yani üç. O zaman F üçüme bakıyorum. dokuz eksi on sekiz artı on iki. Buradan ne olacak? Eksi altı üç mü? Evet. Yani benim e, şeyim en küçük değerim üst taraf için üç çıktı. Alttakinin R'sine bakıyorum. Eksi B bölü iki A. Buradan iki. F ikiye bakacağım. iki koyarsam eksi dört artı sekiz artı K. Bunun üsttekine eşit olduğunu söylüyor bize. O zaman K eşittir. Burası dört yapar. dördü bu tarafa gönderirsem eksi bir yapar. Evet, bunu da hallettik. Hemen geçelim. Burada ne demiş? X eksenini eksi bir, sıfır ve üç, sıfır noktalarında kesen bir parabolün tepe noktasının apsisi nedir? Hmm. Bunu bir çizelim, daha net görelim. X eksenini eksi bire sıfır yani bu ve üçe sıfır da kesen bir parabolün tepe noktasının apsisini bulalım diyor. Şimdi bu ya böyle bir şeydir ya da aşağıdan yukarı. Yani böyle bir şeydir. Şu an hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama ikisi için de bizim tepe noktamız zaten aynı olacak. Şu tepe noktamızın R'si dediğimiz yer aynı olacak. E biz burayı bulurken nasıl buluyoruz demiştik. Eğer x bir ve x ikiyi biliyorsak ikisini toplayıp ikiye bölebiliriz. Yani eksi bir artı üç bölü ikiden iki bölü iki ne olacak? bir olacak. Tepe noktasının apsisi dediği yerde burası zaten R. Bunu da bir olarak bulduk. Evet. Parabolünün tepe noktası y eşittir beş üzerindedir. Yani R'ye K'mız beş, y'sinin beş olduğunu söylüyor. Hemen R'mize bakalım. dört bölü iki a'dan bir. O zaman ben R yerine bir yazdığım zaman, yani x yerine bir yazdığım zaman cevabımın beş çıkması gerekiyormuş. iki eksi dört artı k eksi üç eşittir beş. Buradan iki eksi üç eksi bir yapar. Eksi beş yani k eşittir on yapar. Tamam mıyız? İşlem hatası yapmadık değil mi? Eksi iki eksi beş on. Evet, bunu bu şekilde hallettik.
Evet, geçelim hemen diğer sorumuza. Burada ne demiş bize bakalım. Bu sizin e, M E P kitabınızdan alındı arkadaşlar. Matematik kitabınızdan alındı. Fonksiyonun grafiğinin tepe noktasının apsisi iki olduğuna göre minimum değeri nedir? Minimum değer dediği zaman ya da maksimum değer dediği zaman artık K'yı soracağını ya da K'yı sorduğunu anlamamız lazım. Hatta tepe noktasının apsisi dediğinde de direkt R'mizi söylüyordur. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi R dediğim neydi? Eksi B bölü iki A'ydı. Buradan hemen B'miz eksi dört M, eksiyle çarparsam eğer dört M olur. iki A demiş, yani altı M eksi iki. Bu adam ikiye eşitmiş arkadaşlar. Bunu bize soruda söylemiş. Buradan gerekli sadeleştirmelerimizi yaparak içler dışlar yapabiliriz. dört M eşittir iki, yani M eşittir bir bölü iki. Tamam, bunu bulduk. Şimdi bu M'yi yerine yazdığımızda çıkan denklemde x yerine iki yazdığımız zaman K'yı bulacağız. Hemen bakalım. M yerine bir bölü iki mi yazıyorum? Hatta direkt x yerine iki mi de yazayım. İkisini beraber bulmuş olayım. X yerine de iki mi yazdım? Artı iki. Bu artık bizim k değerimiz. Hesaplayalım. Burası bir bölü iki yapıyor. bir bölü iki ile ikiyi çarparsam ne yapar? bir mi yapar? Yanlış yapmadık değil mi? Bir dakika. Şurada x kare. Biz x'in karesini almamışız yalnız. Yani ikinin karesinden şurası dört olacak. bir bölü iki çarpı dörtten iki oldu. Hop hop. Eksi dört artı iki. Ne oldu bizim k'mız? sıfır olmuş oldu. Yani minimum değerimiz o zaman sıfırmış arkadaşlar. Hemen geçtim diğer soruma. Fonksiyonunun en küçük ne diyor? Fonksiyonun en küçük değerini aldığı noktanın apsisi nedir? En küçük ya da en büyük de dese bu noktanın apsisi neresi oluyordu? R'si oluyordu. E R dediğim ne? Eksi b bölü iki a. Hemen yazalım. Eksi dört bölü ikiden eksi iki noktasıymış. Eğer ordinatını sorsaydı x yerine eksi iki koyacaktık ve k'mızı bulacaktık. Bunu da hallettik. Evet, burada bakın bu tarz sorularda karşınıza çok çıkacak. Kar soracak size. Alış fiyatı bu, satış fiyatı bu diyor. Tamam. E, bu ürünün satışından elde edilebilecek kar en az nedir? Kar dediğimiz şey satış eksi alış fiyatıdır. O zaman biz satıştan alışa hemen çıkaralım. Satış denklemimden alış denklemimi çıkarıyorum ve çıkardığım ifademi parantez içine alıyorum ki karışmasın. Şimdi çıkarıyorum. Altına çıkarayım. beş x kare eksi üç x eksi altı aynen yazdım. Eksiyi dağıtıyorum. Düzenlersem iki x kare eksi üç x eksi x eksi dört x yapar.
Ee, burası artıymış bu arada. altı artı dört ne yapar? on yapar. Evet. Bu bizim neyimiz? Kar denklemimiz. Bunun diyor en az olması için diyor. Yani karımızın minimum olmasını istiyor. E siz bir fonksiyonun minimum değerini soruyorsa neyi bulacaktınız? Maksimumu da sorsa K'yı bulacaktınız. Hemen buradan önce bir R'yi bulalım. Daha sonra K'yı bulalım. R ne? dört bölü dörtten yani bir. O zaman ben x yerine bir yazarsam K'mı bulacağım. iki eksi dört artı on. Buradan ne çıkıyor karımız? En az sekiz T L olabiliyormuş. Evet. Buradaki soruda ne demiş? Parabolün simetri ekseni x eşittir iki doğrusudur. Tamam, biz simetri eksenimizin R olduğunu söylemiştik. O zaman R'nin iki olduğunu söylüyor. Peki f eksi üç a artı iki f yedi eşittir. İşte bu ise a değeri nedir? Bakın burada eksi üç ile yediyi bize boşuna vermemiştir. Ee, bunlarla şu simetri ekseni arasında mutlaka bir bağıntı vardır. Şimdi düşünün. Senin x'in eksi üç ile yedi. Bu ikisini toplayıp ikiye böldüğünde ne oluyor? iki oluyor. Yani simetri ekseni oluyor değil mi? Evet. Demek ki bunlar simetri eksenine şöyle yapayım. Şu senin simetri eksenin ya. Bunun sağında ve solunda eşit uzaklıkta. Yani şurası yedi. Burası da eksi üç. Evet. Peki bu ne demek? Aralarındaki mesafenin eşit olması demek. Ya da illa bunlar x ekseni kesecek diye bir şey yok arkadaşlar. Şöyle çiziyorum. Mesela bu yedi burada değil de şurada da olabilirdi. Şurada olsun yedi. Eksi üç de bu sefer burada olacak. Şunları sileyim kafanız karışmasın. Şöyle sildim. Evet. Yani simetri eksenine eşit uzaklıkta noktalar olması gerekiyor. Çünkü ikisini toplayıp ikiye böldüğünüzde simetri eksenini elde ettiniz. Peki o zaman yedide aldığı değer ile şöyle göstereyim. yedide aldığı değer nedir? Şudur. Peki üçte aldığı değer nedir? O da budur. Yani simetri eksenine eşit uzaklıkta olduğu için bunlar zaten aldıkları değerlerde birbirinin aynısı olacak. Peki burada hemen eşitleyelim. Biri a artı iki değerini almış. Öbürü üç a eksi dört değerini almış. Buradan iki a eşittir altı, a eşittir üç olmuş olur. Evet. Bu da böyleymiş. Ve gelelim son sorumuza. Yine bir simetri ekseni sorusu. X eşittir eksi iki diyor. Yani R'mizin eksi iki olduğunu söylüyor. Tamam. M'nin değerini bulalım. Tamam. E bizim R dediğimiz şey neydi? Eksi B bölü iki A'ydı. Yani eksi M bölü iki neye eşitmiş? Eksi ikiye eşitmiş. Hop hop. M nedir buradan? dörttür. Tamam mıdır? Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.